Merhaba sevgili izleyenler, sağlısolluhaber.com'un bugünkü konuğu AK Parti Tepebaşı Belediyesi aday adayı Sayın Ahmet Sivri. Efendim öncelikle hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz deyiz. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle ilk sorumla başlıyorum. Sürece başlayan ilk aday adayısınız.
Evet.
Bu süreçte neler yaptınız, nasıl yol kat ettiniz?
Öncelikle gazetemizin, dijital medyamızın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Partimiz olarak ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyoruz. Derneklerimizi, hemşerilerimizi, partili dava arkadaşlarımızı, hemşerilerimizi bir iş insanı olarak bütün iş insanlarını ziyaret ederek çalışmalarımızı, yapacak olduklarımızı anlatarak yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Geçen hafta yaptığımız bir sokak röportajında Eskişehirlerin en büyük sorunlarının trafik, otopark, kentleşme gibi sorunlar olduğu cevabını aldık.
Evet.
Temel olarak bunlar Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu olsa da bir belediye olarak sizin bu üç soruna çözüm önerileriniz var mı acaba?
Evet. <clears throat> Sizin yaptığınız tespitlerin aynısını biz de kendi ekip arkadaşlarımızla birlikte Eskişehir'in en büyük sorunları bunlar. Bizim de tespitimiz o yönde. Bu sorunlar çözülemeyecek sorunlar değil. Hepsi aslında yapılabilir, yapılacak olmasına rağmen karşımızda yorulmuş, yorgun, işleri yapmak istemeyen bir belediyecilik anlayışı var. Bunlar da kendilerini reklamla, şovla, algıyla Eskişehir'e hizmet ettiklerini sanıyorlar. Ama gelin görün ki maalesef dediğiniz gibi akşam trafiği, sabah trafiği, felç, altyapı bir yağmur yağdığında suyun akacak yeri yok, ona keza. Kanalizasyon deseniz ben Baksan'dayım, esnafım, iş yerlerimiz var. Ne altyapısı var, ne yağmur giderleri var. Hiçbir yapılan işler yok. Yollar yapılmıyor. Ona keza kaldırımlar her tarafta sorun, sıkıntı. Yani sadece hemşerilerimizi gezi turlarıyla, sosyal işlerle belediyecilik olmadığını, daha iyi işlerin yapılabileceğini, Tepebaşılı hemşerilerimizin daha iyi Hizmetlere layık olduğunu göstermek için ben ve ekip arkadaşlarım bu yola hazırlandık. İnşallah göreve geldiğimizde, görev bize tevdi edildiğinde bu sorunların hepsinin AK Parti, Tepebaşı Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ile birlik içerisinde, uyum içerisinde nasıl sorunların çözülebildiğini, yıllarca bizim hemşehrilerimizin nasıl bu sorunlarla mağdur edildiğini, sorunları birlikte çözerek yani bizim hemşehrilerimizin bize hak verdiklerini, bu işlerin çözülebildiklerini hep birlikte şahit olacağız.
Anladım, teşekkür ediyorum. Aslında biraz değindik ama size göre Eskişehir'in en önemli eksiklikleri neler?
Bahsettiğimiz sorunlar bizim, sizin de bizim de tespit ettiğimiz sorunlar zaten hep aynı. Belediyecilik anlamında yapılabilir olmasına rağmen birçok işlerin yapılamadığını hep birlikte şahit oluyoruz. İnşallah genç, dinamik başkanlarımıza bu görev verildiğinde, hemşerilerimiz de uygun gördüğü takdirde Eskişehir'in butik bir şehir olmaktan ziyade önünün açılabileceğini, yeni nüfusların şehrimize geleceğini, yeni yatırımların gelebileceğini biz bütün hemşerilerimize Tepebaşı Belediyesi ile, Büyükşehir Belediye'mizle nasıl hizmetler yapılırmış, nasıl bir diğer illerin kazandığı yatırımları kazandırabiliriz, hep birlikte göstereceğiz. Burada Eskişehirli hemşerilerimizden ricamız şudur. Yani devletin imkanlarından, hükümetin imkanlarından bir nebze de olsun belediyeciliğin yanında bu katkıları da sağladığımızda inanın Eskişehir'in çehresi de her tarafı da gelişecektir diye ümit ediyoruz.
Anlıyorum, teşekkürler. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz varsa alabilirim.
Öncelikle aday adayıyız. Bugün için aday ben olurum, bir başka arkadaşımız olur. Bize düşen burada birlik beraberlik içerisinde, uyum içerisinde çalışarak hem Tepebaşı, hem Büyükşehir, hem Odunpazarı belediyelerini nasip olursa Ak Belediyecilikle tanıştırmak için gece gündüz çalışacağımıza söz veriyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sayın Ahmet Sivri'ye ziyareti ve cevapları için çok teşekkür ediyoruz. Sağlısolluhaber.com'un bugünkü bölümünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.